Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Evet kardeşlerim, altıncı sayfayı okuyacağız. İnşallah bu eksik olan sayfaları da oynatma listesine bırakmış olacağız. Hemen başlayalım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul nehbidu minha cemi'a. Şimdi inceleyelim bakalım nasıl okuduk. Bu hemze-i vasıl, hep söylüyorum size, harekesi vardı, düştü. Buradaki n'yi uzatmadan hemen h'ye cezimliyoruz. Kul nehbidu minha. Burada izhar yaptık. Minha cemi'a. İki üstünlü yerlerde meddi ivaz denmişti. Bu şekilde duruyoruz. Cemi'a. Fe imma ye'tiyennekum minni huden femen. Burada da burada da her iki yerde ihfa yapacağız. Burada tenvinden sonra F gelecek. Burada sakinden sonra T harfi gelecek. Burada ise şeddeli mimde tutuyoruz ve gunneli okuyoruz. Fe imma ye'tiyennekum. Burada da tutmamız gerekiyor. Mimin üç hali vardı. Cezimli mimden sonra bir daha mim gelirse böyle tutulur. İdgam misleyn meal gunne denir. Gunne ile birlikte burada tutuyoruz. Ye'tiyennekum minni huden femen tebi'a. Ne dedik? Buralarda ihfa, bunu anladık artık. Huden femen tebi'a hudaye felâ havfun aleyhim. Peki burada ne yaptık? Şurada da izhar yapıyoruz. فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ. Sonunda da med tarzı yaparak duruyoruz. Şimdi buraya kadar okuyalım bakalım. Bir nefeste okuyabilecek miyiz? Tabi burası biraz uzun gelebilir tabi sizin için ama okuyabildiğiniz yere kadar okuyun. Orada durun. Nasıl duracağımızı da bilelim. Sonra nasıl geri alacağımızı ben size söyleyeceğim.
فَاِمَّا يَأْتِيَنَّكُمْ مِنِّي هُدًى فَمَنْ تَبِعَ هُدَايَ فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ diyelim, burada nefesiniz bitti. Şuradan geri alabiliriz. فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ. Sonunda ne dedik? Medde arız yaparak durduk. Çünkü sondan bir önceki harf harfi met. وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا وَكَذَّبُوا بِآيَاتِنَا أُولَٰئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ. Şimdi burayı inceleyelim. وَالَّذ۪ينَ peltek. وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا وَكَذَّبُوا. Bu da peltek. وَكَذَّبُوا بِآيَاتِنَا. Burada meddi munfasıl oluyor ama burada muttasıl oluyor. Bunun meddi caiz, bununki vacip. Bi ayatina ulaike ashabun nar. Hum fiha halidun. Sonunda yine med arız yaparak durduk. Yalnız şurayı da inceleyelim. Bakın ince harften kalın harfe bağlarken inceden kalına şu şekilde bağlıyoruz. S demeyin. Yani sin gibi okumuyoruz. Els, els, E'yi de kalınlaştırmayın. Elshabun nar. Yine medde arız yaptık. Hum fiha halidun. Ha diye okuyoruz hırıltılı ve sonunda yine medde arız yapıyoruz. Evet, şöyle yukarı alalım. Burada yine medde munfasıl olacak. Munfasıl, medde muttasıl. Ya beni İsrail ezkuru ni'metiyelleti en'amtu aleykum. Şimdi burayı inceleyelim bakalım. Şimdi buradan geçiş yaparken bu hemze-i vasıl harekesi düştü. Buraya bağladık. Baştan okuyorum. Ya beni İsrail İlezkuru. Böyle geçiyoruz. Ni'metiyelleti. Neymiş burası? Bakın. Ni' boğazınızı sıkın. Ni'metiyelleti. Y'nin harekesi üstün. Bu esre T'nin. Ni'metiyelleti en'amtu aleykum. Burada ne var? Meddi munfasıl var. Burada izhar var. En'amtu aleykum ve evfu bi ahdi. Yine meddi munfasıl olacak. Çünkü harfi metten Y var. Sebebi metten de dik hemze gelmiş. Ve evfu bi ahdi ufi bi ahdikum ve iyyâye ferhabun. Şimdi buraya bakalım. Met yazıyor. Burayı uzatıyoruz. Ufi bi ahdikum ve iyyâye ferhabun. Ra'yı da kalın okuduk çünkü Ra cezimli olunca kendisinden önceki harfin harekesine bakıyorduk. Ona göre kalın okuyoruz. Ferhabun. Sondaki harfi de belli ediyorsunuz. Ne harfi oldu belli olacak. Nun mu, mim mi? Ve aminu bima enzeltu musaddiqan lima ma'akum. Şimdi burayı inceleyelim. Ve aminu, a, a'yı çok kalın yapmayın. Yani aminu değil, ya nasıl? E, e, bu bir ton kalınlaşacak. Ve aminu bima enzeltu. Burada ihfa yaptık. Burada yine meddi munfasıl var. Bima enzeltu musaddikan demiyoruz. İki üstünden sonra lam geldiği için idgam bila gunne yapıyoruz. Yani musaddiqal lima. Hemen şuraya bir şedde koyuyorsunuz. Şuraya, hatta şuraya bir şedde yazalım. Bakın şuraya, hayalinizde tabii bunu yapıyorsunuz. Bir şedde şuraya kondurduk. Ama bu iki üstünün bir tanesini alıyoruz buradan. Kolay idgam etmek. Bunun bir tanesini alın. Onu alın buraya şedde olarak koyun. Tamam. Lam harfi bila gunne harflerindendir. İdgam bila gunne harfleri iki taneydi. Lam, diğeri de ra harfi.
Musaddiqan lima ma'akum ve la tekunu evvele kafirin bih. Lima ma'akum ve la tekunu. Meddi munfasıl. Vav harfi var. Sonra da dik hemze gelmiş. Ve la tekunu evvele kafirin bih. Burada da iklap oldu. Yani tenvinden sonra ne geldi? İki esreden sonra B harfi, bakın B harfi, iklap harfi. Şu tenvinin sonundaki sakin nun var ya, rin derken o nunu neye çevireceğiz? Söyleyin. Mime çevireceğiz. Ve burada da tutacağız. Nasıl? Kafirim bih. Zamirde uzatmadan duracağız. Tamam. İklap çevirmek demekti. Evet. Şimdi buradan devam. Saat durağı da nefesle alakalı. Okurken nefesiniz yetmezse burada durabilirsiniz. Nefes sıkıştığı zaman burada durulur. Geri almaya da gerek kalmaz. وَلَا تَشْتَرُوا بِآيَاتِي ثَمَنًا قَلِيلًا. Harfi met varsa uzatıyoruz. Yeni öğrenen kardeşlerimizin yaptığı hata genellikle harfi met olmayan yerleri uzatıyorlar. Niye öyle yapıyorlar? Okuyamadıkları için o boşluğu öyle uzatarak dolduruyorlar. Öyle yapmayın. Harfi met varsa uzatıyoruz. Bakın harfi met burada vav, ya bir de elif var. Kendisinden önceki harfi uzatıyor. Ve la teşteru bi ayati. Hepsi uzuyor, görüyor musunuz? Bi ayati. Şurada ihfa yapacağız. Semenen kalila. Kalilen yazıyor. Durursak böyle. Ama geçebilirsek daha iyidir. Z durağında geçmek evladır. O zaman nasıl geçmeliyiz? Semenen kalilen ve iyyâye fettekûn. Böyle duruyoruz yine medde arız yaparak. Ve la telbisul hakka bil batili ve tektumul hakka ve entum ta'lemun.
Şimdi inceleyelim. Ve la telbisul hakka. Bir de yeni öğrenenlerin karıştırdığı bu lam mı elif mi karıştırıyorlar. Niye karıştırıyorsunuz? Çünkü lamın bağlandığını herhalde fark etmiyorsunuz değil mi? Lam kendisinden sonraki harfe bağlanır. Ama elif hiçbir zaman ne olmaz? Kendisinden sonraki harfe bağlanmaz. Buradan tanıyacaksınız. Kendinden sonraki harfe bağlanan lamdır. Bakın lamdır. Ama elif hiçbir zaman bağlanmaz. Bu da elif. Bakın bir bağlantı yok. Bu da elif. Bağlantı yok. O buradan tanıyacağız. Cezimli gelince bazen karıştırıyorlar. Nereden anlayacakmışız? Bağlıysa lamdır bu. Ve la telbisul, hemen izhar kameriye deniyor. Uzatmadan hemen lama cezimledik. Ve la telbisul hakka bil batili. Yine lama bağladık. Bil batili ve tektumul hakka ve entüm. Burada ihfa yaptık. Ve entüm ta'lemun. Sonunda medde arız yaparak durduk. Ve aqimus salate ve atuz zekate ve rka'u. Ra'yı kalın okuyun. Ve rka'u ma'ar raki'in. Burayı bir daha inceleyelim. Ve aqimus salate. Durursak H'ye dönüşecek. Kâmet getirirken, ezan okunurken dikkat edin. Hayye ala salah diye durulur. Ama devamında felah, oradaki ha bundan. Felah derken sonunda ha var. Ama salat buradaki gibi bakın bu T durulunca H'ye dönüşüyor. Ve aqimus salate ve atuz zekate ve rka'u ve rka'u ma'ar raki'in. Yine sonunda medde arız yaparak durduk. اَتَأْمُرُونَ النَّاسَ بِالْبِرِّ وَتَنْسَوْنَ Enfusekum. Şimdi burayı inceleyelim. Ete, bakın nasıl okuduk. Az önce anlattık değil mi? Bu lam, bu elif bağlanmamış. O zaman nasıl okunur? Ete murunennâse. Burada idgam şemsiye yaptık ve gunneli okuduk. Nun harfi gunneli okunur böyle şeddeli olduğunda. Ete'murûnennâse bil birri ve tensevne. Burada ihfa yaptık. Sakinundan sonra sin harfi geldi. on beş harften biridir. Burada da ihfa yapıyoruz. Sakinundan sonra ne gelecek? F harfi gelecek. Ve tensevne enfusekum ve entum tetlûnel kitâb. Yine galgale yaparak durduk. Burada ihfa yaptık. Bunu biliyoruz artık. Efelâ ta'qilûn. Bir daha okuyalım. Efelâ ta'qilûn. Böyle medde arızı yaparak durduk. Yine hemze-i vasıl geldi. Buradaki hareke düştü. Vesta'inu bis-sabri ves-salah. Bakın anlattığım T geldi. Durduğumuz zaman durak yapınca nasıl duruyoruz? H'ye dönüşüyor. Vesta'inu bis-sabri ves-salah. Ve inneha lekebiratun illa alel khâşi'in. Ve inneha şeddeli nunlarda tutun ve gunneli okuyun. Burada izhar yapacağız. Niye izhar yapıyoruz? Tenvinden sonra izhar harfi geldiği için. Lekebiratun illa alel khâşi'in. Burada da boğazınızı sıkın. İlla alel khâşi'in. Ellezîne yazunnûne ennehum mulâkû rabbihim. Bir daha okuyalım. Ellezîne peltek. Şurası. Artık onu biliyoruz peltekleri. Ellezîne yazunnûne. Bu da peltek ama bu kalın peltek. Bakın bu Z, bu Z.
Tamam. Bu da ötre olduğu için yazunnune ennehum. Burada tutalım çünkü mim mime uğradı yine. Mimin üç halinden birisi de buydu. Ennehum mulâkû rabbihim ve ennehum ileyhi râci'ûn. Mülâkû rabbihim ve ennehum ileyhi. Hi zamirini uzatmadık. Çünkü kendisinden önceki harfte hareke yok. İleyhi raciun. Ayetlerin hemen hemen bakıyorum. Hemen hemen değil, hepsinin sonunda meddi arız yaparak duruyoruz. Ya beni İsrail ezkuru ni'metiyelleti en'amtu aleykum. Aynı buraya kadar yukarıdaki ayet-i kerime. Burayı geçiyorum çünkü aynısı buraya kadar. Son kez burayı okuyup hatta sonuna kadar okuyalım. Ya beni İsrail ezkuru ni'metiyelleti en'amtu aleykum. En'amtu aleykum ve enni fazzaltukum alel alemin. Ve enni böyle okuyoruz. Burası biraz zor. Dad harfi şeddeli. Fazzaltukum alel alemin. Burada izhar kameraya yaptık. Alel alemin. Vettekû yevmen la teczi nefsun an nefsin şey'a. Durursak böyle duracağız. Devam edince idgam meal gunne yaparak devam edeceğiz. Şurayı inceleyelim. Vettekû yevmen demiyoruz. Hemen şuraya bakın. Lam gelmiş. İki üstünden sonra lam ra idgam bila gunnar. Şuraya hemen bir şedde konduruyoruz hayalimizde. Bu lamın üzerine. Elif de uzatıyor. Bir de gunnesiz katıyor, katıyoruz. Yevmen demiyoruz. Yevmelle böyle okuyoruz. Tamam.
Şurada da galgale yapacağız. Cim harfi cezimli gelecek. T C, T C böyle okuyoruz. Ç harfi yok Arapçada. Bu da hemze-i vasıl harekesi düşmüş. İttekû idi. Vettekû yevmen la teczi nefsün. Burada izharı yaptık. Ayın harfi geldiği için tenvinden sonra. Nefsün an nefsin. Burada idgam misleyin meal gunne nun nuna uğramış. An nefsin. Burada ihfa var. An nefsin şey'en ve la yuqbelu minha. Şu kaf harfi cezimli. Galgale yapıyoruz. Beş harften birisi de budur. Kaf harfidir. Mahreç yerine vurup çekiyoruz kuvvetli bir şekilde. Ve la yuqbelu minha şefaatu ve la yu'khazu minha. Burada da idgam meal gunne yaptık. Şefaatu ve la yu'khazu minha. Buraya da bakalım. Şuradan bir daha alalım. Şefaatu ve la yu'khazu ve la yu'khazu. Ha ha bu kalın. Burayı da bakın şurada kırık hemze cezimli. Ve la yu'khazu minha adlu ve la hum yunsarun. Burayı da inceleyelim. Burada izhar var. Minha adlu ve. Burada da idgam meal gunne var. Burada galgale var. Kaf harfi vardı. Dal harfi var. Mahreç yerine vurup çekiyoruz. Minha adlu ve la hum yunsarun. Bu şekilde duruyoruz. Evet, altıncı sayfayı okumuş olduk. Bu sayfalar eksikti. Bunları tam bir sayfa daha eksik. Öyle hatırlıyorum. yedinci sayfayı da tamamlayıp inşallah oynatma listesine bunları bırakırız. Yüce Rabbim cümlemizi muvaffak eylesin. Her gün Kur'an-ı Kerim okumayı, anlamayı ve gereğince ihlasla yaşamayı her birerlerimize nasip eylesin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.